Ülkemizde son dönemde demokrasi ve hukuk devleti konusunda çok kaygı verici gelişmeler yaşanmaktadır. İfade özgürlüğünün sınırlandırılması, teşebbüs hürriyetinin engellenmesi, özel hayatın dokunulmazlığını ihlal eden yasa dışı dinlemeler, anayasal suç olan fişlemeler, yargısız infaz niteliğindeki kitlesel tasfiyeler, medyaya yapılan baskılar, gazetecilerin susturulması, ayrımcılık, medyanın ihale alan iş adamları yoluyla dizayn edilmesi, internete getirilmek istenen yasaklar, YÖK'ün akademisyenleri memurlaştırma gayretleri, iş adamlarına yapılan baskı ve tehditler, artan tehdit dili, vatan haini söylemleri, yargıyı hükümetin kontrolüne alma çabaları ülkemizi demokratik hukuk devleti olmaktan çıkaracaktır. Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmalarının sağlıklı bir biçimde yürütülmesini engelleyen siyasi müdahale ve açıklamalarla hukukun üstünlüğü çok büyük bir darbe almıştır. Anayasanın yargı bağımsızlığını düzenleyen ve emreden yüz otuz sekizinci maddesi fiilen rafa kalkmıştır. En üst düzeydeki siyasilerce dile getirilen, nefret suçu oluşturan söylemlerle toplum gerilmekte ve kasten kutuplaştırılmaktadır. Siyasi siyaseti bir savaş ve siyasi farklılıkları da düşman cepheler olarak gören bir anlayışla toplumsal barışa büyük zararlar verilmektedir. Toplumun farklı kesimleri öteki, ötekileştirilmekte, düşmanlaştırılmakta ve hatta şeytanlaştırılmaktadır. Bütün bunlardan dolayı ülkenin huzuru, istikrarı ve ekonomisi büyük bir risk altına girmiştir. Demokrasi ve hukuk devleti ilkeleriyle bağdaşmayan bu durum, Türkiye'deki bütün vatandaşların ve toplumsal kesimlerin ortak sorunudur. Antidemokratik ve hukuk dışı gidişatın sadece hizmet hareketini değil, iktidarı yönlendiren oligarşik yapıya mutlak itaat ve biat etmeyen diğer siyasi, sivil, ideolojik, etnik, ekonomik, mezhepsel ve dini gruplara yöneleceğini tahmin etmek artık çok zor değildir. Bu anlayışla bir, Memleketteki antidemokratik gidişatın bir parçası olarak hizmet hareketine yönelik yoğun bir linç kampanyası yürütülmektedir. En üst düzeydeki yetkililer ve hükümete yakın medya tarafından sıkça zikredilen paralel yapı, Ananas Cumhuriyeti, örgüt, çete, darbeci, casus, in, haşhaşi, alim müsveddesi, içi boş veli, sahte peygamber, kula kulluk yapanlar gibi öfke ve nefret içeren itham, hakaret ve iftiralarla nefret suçu işlenmektedir. Dikkatleri yolsuzluk soruşturmalarından uzaklaştırmayı amaçlayan bu tür şeytanlaştırmalar, kışkırtmalar ve linçlerin yakın tarihimizde nasıl sonuçlar doğurduğu aşikardır. Kefen giyen insanların öl de ölelim diye slogan atmaya başladığı, resmi sıfata sahip bazı kişilerin ürpertici devlet geleneklerinden ve devlet için evlatlarını feda edilmesinden bahseder olduğu bir ülkede tarihteki acı olayların tekerrürü elbette ki akıllara gelmektedir. İki. Anayasal düzen, güçler ayrılığı, yargının bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğünün riske girmemesi adına Sayın Cumhurbaşkanı'nı göreve çağırıyoruz. Kendilerinin yolsuzluk ve rüşvet soruşturmalarında yaşanan hukukun işlevsiz hale getirilmesi yönündeki müdahaleleri araştırmak üzere anayasanın verdiği tüm yetkileri kullanması kamuoyunun beklentisidir. Ülkenin ve devletin birliğini temsil eden Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu süreçte sergileyeceği yapıcı ve proaktif yaklaşım, toplumsal barışın dinamitlenmemesi, ülkenin bir kaosa sürüklenmemesi, ülkenin farklı kesimlerinin siyasi, medyatik ve toplumsal bir linçe tabi tutulmaması ve hepsinden öte adaletin temini adına elzemdir ve aciliyet kesbetmektedir. Üç. Yolsuzluk ve rüşvetten tutuklu bulunanlar için dahi masumiyet karinesi esas iken, hizmet camiasının en üst düzey isimler tarafından mesnetsiz iddialarla ötekileştirilip hedef gösterilmesi haksız, hukuksuz ve adaletsiz bir durumdur. Paralel yapı, çete, örgüt gibi iddialarla ilgili eğer somut ve inandırıcı deliller var ise hukuk zemininde ele alınıp inceleme yapılması demokratik hukuk devletinin gereğidir. Hatırlanacağı üzere Ağustos ve Aralık iki bin on üç aylarındaki açıklamalarımızda hükümetin elinde delil varsa bir an önce yargıya teslim etmesini çok açık ve net bir şekilde talep etmiştik. Yargıya mevzu teşkil eden bu iftiraların hiçbir delil öne sürülmeden defalarca tekrar edilmesi evrensel hukukta ciddi bir yeri olan nefret suçudur.
dört. Son günlerde camia hedef alınarak kullanılan nefret dilinin nice kanaat önderleri yetiştirmiş olan ortak geleneğimizi bir arada yaşatma idealimizi, toplumsal barışımızı ve vicdanları örseleyip tahrip ettiği aşikardır. Onursal Başkanımız Muhterem Fethullah Gülen'in kim olduğunu, ideallerini, söylemlerini ve hepsinden önemlisi yaşayışını altmış yıldan bu yana başta Erzurumlu hemşeriler olmak üzere yurt içi ve yurt dışında milyonlarca insan çok iyi bilmektedir. Yakın zamanda başka bir iftirası ile dikkat çekmiş olan İçişleri Bakanı'nın devlet terbiyesi ve nezaket sınırlarını aşıp hakaret ve nefret diliyle kullandığı ifadeler siyasi tarihimizin en talihsiz beyanlarından biri olarak hatırlanacaktır. beş. Vakfımızın on üç Ağustos iki bin on üç tarihli açıklamasında yer alan gerekirse hareketi iki polis bir savcıyla terör kapsamına sokarız iddiaları hala yetkili ağızlarca yalanlanmamıştır. Bazı hükümet yetkililerinin ve medya aktörlerinin pervasızca kullandığı tahrik edici dil akıllara karanlık senaryoları getirmektedir. Kasten arttırılan gerginlikle toplumsal tahriklere zemin hazırlanmaktadır. Bu proaktif yollarla birilerinin bizce asla tasvip edilmeyecek tepkiler vermesi sağlanarak hizmet camiasının terör örgütü kapsamına alınması yönünde şartların olgunlaştırılmak istendiğine dair şüpheler artarak güç kazanmaktadır. Camianın gönüllülerinden böyle bir tepki gelmesi beklenemeyeceğine göre suni olarak proaktif eylem ya da eylemlerin organize edilmesinden ülkemiz adına ciddi endişe duyuyoruz. Akıllardan çıkarılmamalıdır ki camianın gönüllüleri, muarızları kendilerine hangi kabul edilmez uslup ve metotlarla muamele ederlerse etsinler, anayasal çerçeveden ve demokratik hukuk devletinin sınırlarından asla ayrılmayacaklardır. Hiçbir zaman gayri meşru yollara tevessül etmeyeceklerdir. Müspet hareketi şiar edinmiş olan hizmet camiası, ülkesini seven, dürüst ve onurlu her bireyin yaptığı ve yapacağı gibi hakkını ve hukukunu savunmaya devam edecek. Ancak karanlık senaristlerin oylarına ve kışkırtmalarına Allah'ın izni ve inayetiyle gelmeyeceklerdir. Bu duygu ve düşüncelerle kamuoyuna saygıyla arz ederiz.